Ben bu kitapları okudum. 50 senedir okuyorum. Bunları okumadan önce hiç kulağımı düşünmüyordum. Kulak, Allah Allah, kulak ya kulak. Halbuki şimdi düşünüyorum, Allah Allah ne biçim bir cihaz bu. Ezan sesi, tren sesi, anamın sesi, babamın sesi, inek sesi, sinek sesi, korna sesi, telefon sesi, ambulans sesi, feryat sesi. Bütün sesleri birbirinden ayrı ediyor. Küre-i arz kadar bir santral teşkilatı yapsak bunun yaptığını yapamaz. Et parçası. Bu bende var. Burnum harika. Elma, armut, sucuk, pastırma, köfte, dolma, çay, kahve, kavun, karpuz, börek, çörek, balık, tavuk. Allah Allah! Geçen gün birine anlattım ayaküstü. Hocam dedi, bu burun dalgasına kafam çok yattı. Bakkal dükkanında valla. Dükkana girdim. Baktım genç çocuk, seviyorum öyle gençleri. Merhaba delikanlı dedim. Merhaba dedi. Ne yapıyorsun? Abi Pınar Süt Fabrikası'nda çalışıyorum dedi. Süt getirmiş. Öyle mi ya? Var mı dedim öyle bir fabrika? Var dedi. Vallahi dedim ben süt fabrikası ben bilmiyordum. Süt fabrikası inektir dedim. Keçidir, koyundur, devedir. Böyle süt üreten bir fabrika ben duymadım. Senin dediğin o fabrika sütü kaynatıyor, kutuya koyuyor, peynir yapıyor, tere. O değil mi? Evet dedi. Süt fabrikası denmez ki ona. O süt fabrikası değil, ambalaj fabrikası. Deyince çocuk böyle baktı. Bak dedim Kur'an-ı Kerim'de Rabbim ne diyor? Ve inne leküm fil en'ami ibreten. En'am, süt veren hayvanlara en'am deniyor. 4 tane bunlar. Keçi, koyun, deve, inek. Manda beraber durumda ikisi. Aynı mandagiller. 4 tane. Ve inne leküm fil en'ami ibreten. En'amlarda sizin için ibret vardır. İbret ne demek? Ders. Ne yapar onlar? Nüskîkum mimma fî butûnihi min beyni fersin ve demin. Onların içlerinde, karınlarında diyor, kan ve fers. Fers demek kardeşler, hani bayramlarda hayvanları keseriz, işkembesini yardığımız zaman şeyler çıkar böyle, buğdaylar, arpalar. Onların adı fers. Hayvan kendisi çıkarırsa o da ters.
Tabii ya. Kur'an bütün detayıyla anlatıyor. Min beyni fersin ve demin. Dem de kandır. Kan ve fers arasından lebenen süt, halisan, halis bir sütü veriyorum. Saigan kayar. Ne zaman? Lişşaribin. İçtiğiniz zaman, meşrubat diyorsa, içtiğiniz zaman boğazınızdan kayar diyor. Efela yeşkurun. Size böyle yaptığım için bana teşekkür etmeyecek misiniz diyor Rabbim. Ya demek ki etmiyoruz ki, etmiyoruz ki öyle diyor. Onun için tabii şimdi adam doğmuş, büyümüş, bu çapta bir şeyi duymamış. Görüyor inekten sütü sağıyor. Mesela Cenab-ı Hak böyle diyor, sütü ben veriyorum diyor ama inek de orada duruyor. İneği sağdık, bir kova süt, 4 tane cevap. Sütü kim yaptı? Cevap inek yaptı. Sütü kim yaptı? Cevap doğa yaptı. Sütü kim yaptı? Cevap kendi kendine oluştu. Sütü kim yaptı? Allah yarattı. Dediğimiz zaman sınıfı geçmiş oluyoruz. Bu kadar.